Merhaba, bugün önemli bir toplantıyı konuşacağız. Malumunuz yedi Ekim saldırıları sonrası İsrail sekiz Ekim'den itibaren büyük bir katliam dizisine başladı ve bu bir soykırım boyutuna ulaştı. Başta Türkiye olmak üzere dünyanın çok geniş bir kesiminde sivil aktivizm bu konuda ön alıyor, rol alıyor. Türkiye'de bu sivil aktivizmin aslında merkezlerinden. Daha önce yine bu stüdyoda Serbestiyet için March to Gaza, yani Gazze'ye özgürlük yürüyüşü Mısır'da biliyorsunuz gerçekleşmişti. Onu konuşmuştuk. Ardından da zaten e, Sumud filosu devreye girdi ve şimdi Sumud'dan sonra yeni hatta projeler, yeni fikirler aktivistler arasında tartışılıyor. İşte tam bu vasatta karşımıza ne çıkmıştı? Yine bu stüdyoda konuşmuştuk. İzleyicilerimiz hatırlar. Filistin için bin genç, direniş çadırı gibi gençlik hareketlerinin doğduğunu, böyle yatay gençlik organizasyonlarının oluştuğuna şahit olduk. Dolayısıyla bu aslında yeni bir sivil toplum aşaması demekti. Bunları da oradaki gençlerden e, dinlemiştik. Şimdi yeni bir toplantı var. İşte tüm bunları aslında biraz harmanlayan, tüm bunları tartışan, istişare eden bir zemin aslında. Adı Antisyonist Kongre. Talha Küçükkaya hocamla beraberiz organizatörlerden. Talha hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi toplantının adı Antisyonist Kongre ve sekiz Kasım'la on dört Kasım arasında gerçekleşecek. Yani bir hafta boyunca gerçekleşecek. Çok geniş bir aslında zaman dilimi. Şimdi Antisyonist Kongre deyince akla hemen Siyonist Kongre geliyor. Hı hı. Malumunuz Basel'de bin sekiz yüz doksan yedide Theodor Herzl'in topladığı. Biraz ona bir cevapmış gibi algılanıyor. Ben biraz davet metninizi vesaire okuduğumda şöyle bir şeyle karşılaştım. Bu birinci Antisyonist Kongre diyorsunuz. Hı hı. Demek ki ikincisi, üçüncüsü olacak inşallah.
İnşallah.
Şimdi birincisinde de şöyle bir üst başlık belirlemişsiniz. Sivil toplumun rolü. Yani burada böyle bir şey var. Demin bahsettiğim bir sivil toplum gerçekliği var. Hatta yeni bir sivil toplum da yeşeriyor buradan. Ama burada bir ihtilaf noktaları, çatlaklar da var gibi. Demin ismini verdiğim işte Filistin için Bin Genç gibi organizasyonlar böyle daha iktidardan bağımsız, daha protest bir tavır sergilerken, yani Türkiye yönetimine de bir tavır alırken, özellikle İslami S T K'ların, İslamcı S T K'ların büyük bir kesimi daha böyle iktidarla ortak hareket eden, onunla paralel hareket eden bir yol izliyorlar. Bir de ortada bir işte Sumud gibi, yani hem o kanattan hem bu kanattan kesişme noktası olan ortada organizasyonlar da var. Siz hem bu Gazze için özgürlük yürüyüşünde de yer almıştınız. Mısır'daki e, ekipteydiniz. Sumud'a da katıldınız ama gemiye binemediniz. Yani siz daha böyle ortada e, o kesişme noktası diyebiliriz. Öncelikle sizi tanıyalım. Yani sizi hangi saikler böyle bir aktivizmin öznesi kıldı?
Ben Talha Küçükkaya. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor belki. Hiç öyle planlamamıştım ama hangi saikler bizi aktivizmin parçası kıldı derken biz Barbar Edebiyat Dergisi diye bir dergi çıkartıyoruz. Bu derginin adındaki barbar ifadesi de Mehmet Akif'e atıf yapacaksak medeniyeti tek dişi kalmış canavar olarak tanımlamasına belki bir nazire olmasına istinaden anti medeni bir duruşu tanımlamak üzere bir kavram.
Hmm.
Tabii ben sonradan Dahil olduğum iki bin on beşlerde yazmaya başladığım bir dergiden bahsediyoruz. Buradaki arkadaşlarla on yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde El Baptist Hastanesi vurulmuş ve beş yüz kardeşimiz orada katledilmişti. Buradaki arkadaşlarla biz kimseden bir şey bekleyemeyiz, kimseye sorumluluğumuzu atamayız, Müslümanların ilki olmakla emrolunduk deyip elimiz gücümüz neye yetiyorsa onu yapalım diyerek İstanbul'dan Filistin'e kadar yürümeyi ve bunu mümkünse katılımcıların sayısı artarsa sınırları zorlamayı, her bir ülkeden böyle bir hareketliliğin olmasını da arzu ederek otuz dört gün boyunca yürüyerek sürdürdük. Bizim oradaki daha ilk adımımızda hayata sadece teorik olarak değil aktivizmle dokunmamızın bir tetikleyici unsuru olmuştu aslında. Akabinde gelişen süreçte de benzeri birçok pratikle karşılaştık. Yani sizin dediğiniz March to Gaza ya da Global Sumud Flotilla organizasyonları da içinde yaşadığımız tarih aralığında Birleşmiş Milletleri, Uluslararası Hukuku, Uluslararası Adalet Divanı gibi büyük kurumlara sahip olmasına rağmen küresel sistemin aslında hiçbir komplo teorisine mahal vermeyecek şekilde Siyonizmin İsrail eliyle yaptığı bir zulme engel olamadığı bir gerçeklikte insanlığın tabii bir refleks gösterdiğini tecrübe ettiğimiz hareketler bunlar. Çok kabaca şunu söyleyebilirim. Avrupa'dan gelen katılımcılarla karşılaştığımızda, yani March to Gaza'da biz deport edilmeden önce oradaki gözaltı sürecinde Avrupalı aktivistlerle de oturup konuştuğumuzda bu sivil toplumun inisiyatif alma zorunluluğunu onların da hissettiğini, orada da süreçlerin tıkandığını, devletlerine yaptırım yaptıramadıklarını paylaşmışlardı. Biz ilk işte Antisiyonizm Kongresi'nin zaruretini konuştuğumuzda March to Gaza'dan yeni dönmüştük daha arkadaşlarla ve bütün odağımız Siyonizme boykotta olduğuna benzer nitelikte karşı bir mücadeleyi antisiyonizm başlığı altında ama mümkün olabildiğince bu sivil yeni alanın hem teorik hem pratik olarak kurgulanması üzerine tasarlamıştık. Evet, dediğiniz gibi direniş çadırı, Filistin için bin genç gibi doğrudan mevcut gündelik politik tarafı da olan ya da diğer sivil toplum kuruluşlarının pozisyonu aldıklarına benzer nitelikte iki farklı eğilim söz konusu olsa bile burada gözden kaçırmamamız gereken husus şu. Hali hazırda biz yaklaşık üç yüz elli dört yüz yıllık bir siyasal politik paradigmanın referanslarıyla aslında konuşuyoruz. Kabaca bu referanslar bizi sınırlandıran bazı unsurlar oluşturuyor. Yani eğer bir skala oluşturacak olursak, skalanın bir ucunda demokrat, neoliberal, kapitalist, emperyalist, A B D, İsrail'in, Avrupa Birliği'nin, Birleşmiş Milletler'in temsil edildiği bir uç nokta. Diğer tarafta El-Kaide, IŞİD'in olduğu, terörize edilen bir ve terör fundamentalist hareketlerin olduğu bir iki ucun geriliminde yürüyen bir süreç. Ama Gazze bu skalada, bu gerilim hattında bütün yaşadıklarıyla hem Müslümanlara hem insanlığa aslında yeni bir dünya teklifinin pratik olarak ihtiyaç olduğunu, teorik olarak altının doldurulması gerektiğini sunmuş oldu. Biz bu gerilim hattına düştüğümüz her an mevcut gerçekliği tekrar besleyen ve güçlendiren bir hem dil hem pratik gerçekleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bunun dışında o yeni alanı davet edecek paradigmanın mümkünse dönüşmesinde etkisi olacak bir alanı korumak ve orayı tutmak durumundayız. Global Sumud neden isimsizler hareketi olarak varsa, March to Gaza neden isimsizler hareketi olarak varsa, Antisiyonizm Kongresi kendisini var kılma zeminini de buraya oturtmaya çalışıyor aslında. Aksi halde bu mevcut dilin beslenmesi anlamına gelecek. Birazcık bunu zorlamaya çalışıyoruz.
Yani ya sistemin bir hani paravanına sadece sözdesine dönüşebilir ya da radikalize olabilir ve işte şiddet, ölçüsüz bir şiddete evrilebilir.
Hı hı. Evet.
İki uç var diyorsunuz ama özellikle Sumud gibi faaliyetler bu orta yolu, hatta işte o yedi Ekim'in açtığı bir şey bu aslında.
Evet.
Bu orta yolu aslında, yani daha mutedil yolu aslında bize paradigma olarak sunuyor.
Hı hı.
Yani ne bir sistemin parçası, yani küresel sistemin parçası olmak zorundayız, ne de işte IŞİD gibi mesela.
Hı hı.
Çünkü IŞİD de aslında nihilist bir isyan hareketi tırnak içerisinde. Ama ulaştığı sonuçlar itibariyle çok büyük bir yıkım ve çok büyük bir aslında o itirazı anlamsızlaştıran bir tepki aslında, değil mi?
Hocam işte burada kritik olan şey şu. IŞİD gibi örnekler fundamentalist olarak tanımlanıyorlar. Kendilerini sistemin muhalefeti, küresel sistemin karşıtı olarak tanımladıklarında dahi mevcut küresel sistemin dil oyununun içindedirler. Soru bu dil oyununun, bu paradigmanın nasıl evrilebileceğiyle ilgili alanı zorlamak. Yani biz Antisiyonizm Kongresi'nin alt başlığını sivil toplumun muhasebesi olarak tanımlarken, yeniden sivil olmayı ifade etmeye çalışırken, hatta bir ufak anekdot, yani takdir edersiniz İngilizce'de Non-Government Organization diye geçiyor. Bizde sivil toplum örgütü diye çevir.
Evet.
Bu yapılanmaların tamamının mevcut gerilim hattında ister iktidar olan söylem küresel anlamda, ister muhalif olan söylem küresel anlamda olsun. Bu ikisinin dışında simetrik bir orta değil, alternatif bir söylem ve pratik alanını zorlamak ancak bu yeni sivillik anlayışını tesis etmekle mümkün olacak.
Anlıyorum. Evet.
Bizim ülkemiz önce özelinde söylüyorum bunu. Ama bunun tabii ki karşılığı Avrupa'da da görünür biçimleri var. Yani bunu biz solcular olarak organize ediyoruz diye çıkmıyor Avrupa'daki hareket. Ya da biz filanca flamalarla, yeleklerle burada bulunacağız diye çıkmıyorlar ve bunun için hassasiyet gösteriyorlar yani. Çok ciddi hassasiyet gösteriyorlar. Buradaki alanı da kurgularken evet bu paradigma değişimini kastettiğimizde paradigma kavramına atıfı şöyle temellendirelim. Yani Thomas Kuhn bilim felsefesini, bilimin ilerleyişini tartışırken bu kavrama atıf yapar. Bir olağan bilim anlayışı içerisindeki problem çözme yöntem ve eğilimlerimiz, teorik yaklaşımlarımız bir paradigmaya ifade eder. Şu an bu kavramı eğer biz siyasi tarihi okuması için kullanırsak hali hazırda önümüzde dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir vahşete bugünkü paradigmanın cevap üretemediği bir gerçeklik var. Bu paradigma şu veya bu yönüyle değişebilir diye bir öngörüde bulunma ihtimalimiz yok. Ancak Aliya İzzetbegoviç'e atıfla söyleyelim. Yani tarihi Allah yaparken onun razı olacağı tarafta durmayı tercih etmek bu paradigmanın dışında mümkünse aklımızın erdiği, gücümüzün yettiği ölçüde o alanı güçlendirmekle mümkün olacak yani. Asıl vurgu ve beklentimiz bu alanı tetikleyecek bir söylem ve pratik alanını açabilmek yani.
Şimdi bunu pek Türkiye o düzeyde görmedi Mısır'daki yürüyüşte.
Ama Sumud filosu bir süre sonra özellikle karşılama töreni, oradaki katılımcılardan bazılarının hareketleri, bazı katılımcıların farklı, işte bahsettiğimiz o üç ana kanattan bahsettim ya başta.
Evet. Evet, evet.
Onlardan birisinden olmaları dolayısıyla tavırları ve söylemleri farklılaştı ve bir hani iç politika çatışmasının da bir parçasıymış gibi hem e, siyasi partiler açısından, işte Saadet, AK Parti açısından hem de bahsettiğim bu alttaki teorik tutum farklılıklarından kaynaklanan bir böyle bir çatışma görüntüsü de çıktı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani nahoş bir görüntü de çıktı Sumud sonrası. Şimdi e, benim gördüğüm kadarıyla Antisyonist Kongre'nin davet çağrı metnini okuduğumuzda şunu görüyoruz. Hani gelin bunları e, muhasebe edelim. Hani bunlarla yüzleşelim.
Eyvallah.
Bunları konuşalım gibi de aslında bir soru soruyorsunuz. Yani sivil topluma Türkiye'deki.
Evet.
Bu nasıl gerçekleşecek? Çünkü sizin yine bu konuda bir web sayfanız var. Yani izleyenlerimiz girip hemen bakabilir.
Antisiyonizm Kongresi nokta org.
Antisiyonizm bitişik.
Evet.
Antisiyonizm Kongresi nokta org'a girip bakılabilir. Yani orada çok geniş bir katılımcı davetli listesi var. Bu süreçte nasıl bir şeyle karşılaştınız? Yani siz şimdi böyle o kadar geniş bir kitleye davet götürmüşsünüz ki bunların bir kısmı yani gelemediği için, yani elde olmayan sebeplerle gelemedi ama bazısı da gelmem, gelmemeyi tercih etmiş olabilir.
Hı hı.
Bu süreci biraz sizden açıkçası dinlemek isterim.
Hocam şöyle, Sumut'tan dönüldükten sonraki tablo dahi aslında bizim açık bir şekilde muhasebesini yapmamız icap eden bir husus. Yani burada politik bilincin Müslümanca nasıl revize edileceği başlı başına uzun bir tartışma olabilir. Ama ben açık bir şekilde kendi temennimi ve duamı şöyle ortaya koyuyorum. Yaptığımız her ne söylem veya iş olursa olsun mevcut az önce çerçevesini çizmeye çalıştığımız paradigmaya alternatif bir alanı zorlamak üzere kurgulanırsa, inanın bana samimiyetle söylüyorum, hiçbir kimse, yani bu işlerde taraf olmaya çalışan hiçbir kimse bu gündelik politik tavrın mezesi olmamak için çaba sarf edecektir. Esas ilke bu. Ama biz dilin içerisine doğup büyüyoruz ve bunu ancak yeni birikimler ve deneyimlerle aşmaya ve zorlamaya çalışıyoruz. Fakat ben şunu ümit ediyorum. Bu kongre sorduğu soruyla şunu talep ediyor. Hali hazırda sivil toplumun kriz alanları nelerdir? Fikri veya fiziki sınırlar olabilir bunlar. Nasıl aşılabilir? Bunu aşamamamızın sebebi gerçekten sivil olamamış olmamız mıdır derken, bütün bilinci bu alışık olduğumuz paradigmanın bize zorladığı politik söylemlerin dışında bir muhasebenin sonucu olarak teklife dönüştürmek. Evet, biz çok geniş bir katılımcı kitlesine muhatap olduk ama takdir edersiniz ki bazı sorular sadece cevap beklediği için değil, muhatabını cevap vermeye icbar ettiği için de kıymetlidir. Hatta bazı sorular cevabı içinde de muhafaza edebiliyor.
Bu temel bir sorunuz var. Mesela bu icbar et, eden biraz bazı kesimleri de rahatsız edebilecek bir soru.
Evet, evet. Hı hı.
Yani bu çok aslında temel bir soru yani.
Hı hı.
Neden sivil bile olamadık? Siz buna nasıl cevap veriyorsunuz? Yani neden sivil bile olamadık?
Benim kendi şahsi e, kanaatim, burada kastettiğimiz anlamda sivil olmayı eğer mümkünse bugünkü politik gündemin İster muhalefeti olalım, ister iktidar olalım.
Evet, yani şahsınıza soruyorum tabii.
Bunun dışında yeni bir söylem alanına dair zorlama ile başarabileceğimizi inanıyorum yani. Tabiri caizse şuna tekabül eder. Çok kabaca söylüyorum. Hatırlarsanız sizi de davet ettiğimizde verdiğimiz bir örnekti. Yani altmışlı yetmişli yıllardaki o dergi çevrelerinin oluşması, ya işte biz teorik olarak kuralım. Bugün bizim sivilliğimizin ihtiyacı dergiciliktir diye gelişen bir süreç değil. Tabi serüven içerisinde burada bir alan, söylem alanı olarak bir araya gelmek, hani derginin aynı zamanda derleme imkanının olması bir tabi seyir içerisinde oluşmuş. seksenli yıllardan sonraki bugüne kadarki süreçte önce kitap evleri, yayın evleri bu merkezi oluşturmuş. Şimdi de sivil toplum kuruluşları dediğimiz dernek, vakıf, S T K'larımız var. Biz şunu teklif etmiş oluyoruz. Bugün hali hazırda Gazze'ye somut olarak dokunamadığımız bir gerçeklikte biz acaba mevcut yapısal ve fikri sorunlarımızı nasıl aşabilirsek gerçek anlamda sivillik içeriğini doldurabiliriz.
Bu sadece tabii İslami kesimin ya da İslamcıların sorunu değil. Sol kesimde de benzer bir kriz var.
Hı hı.
Yani işte sendikacılık var, siyasi partiler var, Marksist böyle küçük partiler var ve işte sendikacılık var.
Hı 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 hı.
Dernekler solda daha az işlev görüyor. İslami kesimde ise vakıf kültürü olduğu için Osmanlı'dan gelen ve muhafazakar dindar kesimin zaten bir vakıf kültürü var.
Evet, evet. Hı hı.
Üzerine dernekleri eklediler. Ama benzer sıkıntılar yaşıyorlar her iki kesimde.
Hı hı.
Bir de tabii işte genç siviller gibi yine iki bin onlardaydı bir liberal aktivizm de söz konusu.
Evet. Hı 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 hı.
Hani farklı yerlere evrilmiş olsalar da şu an. Sonuç itibariyle yani Türkiye'de sadece bu İslami kesimin şeyinde değil, problemi değil sadece.
Evet, evet.
Peki o kesimlerden de ki Sumut'ta çünkü bu çeşitliliği görüyoruz.
Evet.
March to Gaza'da da görüyorduk.
Hı.
Yani sadece İslamcıları mı kapsıyor bu Antisyonist Kongre?
Hı hı.
Yoksa o diğer kesimlerden de tıpkı Sumut'ta olduğu gibi katılımcı ya da gelen isim var mı?
Bu soru sadece hani bugüne has bir soru da değil, işin açığı. İlk biz bu kongre teklifiyle, davetiyle gittiğimiz karşılaşmalarda ya bunu uluslararası yapmamız gerekiyor ve farklı ideolojik kanatlara da mutlaka muhatap olmamız gerekiyor diye bir cevap almıştık. Kesinlikle Gazze söz konusu olduğunda, Gazze'ye özel söylüyorum bunu, selim bir akılla muhasebe eden hiçbir insan hangi dine müntesipse, müntesip olursa olsun, hangi ideolojiye müntesip olursa olsun buna rıza göstereceği bir gerçeklikte yaşamıyoruz yani. Orada psikolojik başka bir vaka söz konusudur. Ancak bizim kültürümüzde çok yaygın bir ifade vardır ve çok hoştur. İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım diye. Şimdi şöyle bir refleks gösteriyoruz biz. Diyelim ki Antisyonist Kongre'yi biz uluslararası organize ettik ve ilkinde farklı ideolojik cenahtan samimi, gerçekten buradaki vahşeti de kendisine dert eden vicdanlı insanları da bu kongreye davet etmiş olduk. Burada biz Müslümanların kendilerine dair muhasebeyi erteleyip dışarıya konuşma ihtimalleri olduğunu, ben de yapıyorum çünkü o hatayı yani. Bir yerde konuşurken Amerika'ya çok rahat küfrediyorum, İsrail'e küfrediyorum. Avrupa'da işte bunlar şöyle olsaydı, yani bir dışarıdan beklenti ya da işte devlet şöyle yapsaydı.
Hayır kardeşim. Önce biz ne yapabildik, ne yapmalıydık, gücümüzün sınırları bunlar mı ya da ne yapabiliriz? Bunu sahici bir şekilde biz kendimize önce bunu soralım. Bu zemine dair dürüstçe kendi varlığımızın insan sermayesi, teorik sermaye, kültürel sermaye neyse artık bunların bir görelim. Ondan sonra pek tabii sadece konu Gazze'de değil. Yani bugün hali hazırda Sudan'da yaşananlar, belki tırnak içerisinde söylüyorum, bu popüler kültürün de birazcık eğilimiyle perdelenmiş oluyor ama ya da sizle ilk konuştuğumuzda da Suriye'de demiştiniz en az on tane Gazze örneği vardır yani. Bu bütün sahaya yayılması gereken, bu bilincin aslında tarihe yayılması gereken bir hikaye, bir bütün olarak bakıldığında. Ama öncelikli olarak biz Müslümanların ilki olmakla emrolunduğumuz, adaleti ayakta tutan şahitler olmakla emrolunduğumuz bir vasatta biz gerçekten önce bu şahitliği kendimize yapalım. Sonra şahit olduğumuza yargıda bulunabiliriz. Yani çünkü her an biz şahit olunan ve şahit olanız. Ve bu bizden bir şey talep ediyor. Bu anlamıyla öncelikli olarak biz bu çerçeveyle İslamcı yapıları, S T K'ları, dernekleri, hatta cemaat yapılarını, yazarları, çizerleri, akademisyenleri, hatta sanatçıları öncelikli olarak birincil muhatap kabul ettik. Bu ilk kongre için. Ama Allah nasip eder. Buradan az önce bahsettiğim nitelikte benim temennim ve duam odur. Hayırlı bir kapı açılır ve o yeni söylem alanı, yeni eylem alanı gündelik politik dilin mezesi olmadan kendisini var kılabilirse inşallah bu örneklik hem temsil edildiği için hem de başka ideolojik yapılara, farklı alanlara teklif edilip birlikte kol kola yürünebileceği bir zemini açar. Ama sadece ufacık bir not. Yani ben hem March to Gaza hem de Sumud örneğinden hareketle şunu söyleyebilirim. Sadece Türkiye değil, adına İslam coğrafyası dediğimiz, bir zamanlar İslam ahkamının hakim olduğu coğrafya. Şimdiki hali bambaşka bir hikaye. Bu coğrafyadan gelenlerin kahir ekseriyetinin motivasyonu dini referanslardı. Yani bizdeki katılımcıların neredeyse yüzde doksan sekizi belki doksan dokuzu yani. Avrupa'da dini motivasyonu gelen de var. Ateist olmasına rağmen gelen de var. Marksist sol cenahtan kendi birikimi zaten ona bunu icbar ediyordur, gelmiştir. Bizde böyle bir gerçeklik olduğunu da inkar etmemek gerekiyor yani. Ama kesinlikle bunu ikincisinde Türkiye'de bunun potansiyeli olduğunu, böyle bir hikayesi olduğunu biliyoruz. İnşallah başaracağız yani onu da.
Katılımcıların yüzde kaçı ortalama olumlu cevap verdi? Yani gel, yani davet ettiklerinizin yüzde kaçı gelecek, katılıyorlar?
Hocam bizim ilk hazırladığımız organizasyon ekibi arkadaşlarımla beraber ilk hazırladığımız listede yanılmıyorsam iki yüz on yediye yakın isim vardı. Biz yanılmıyorsam yine birebir davetlerle birlikte, bu arada da yani gözden kaçırabiliriz, bir davet esnasında yeni bir isim önerilebilir. Bu vesileyle yaklaşık iki yüz yetmişe buldu ulaştığımız isim sayısı. Bir kısım çok az sayılabilecek nitelikte daveti kabul etmiş olmasına rağmen mevcut şartları, sağlık sorunları veya daha evvelden hazırlanan programları gereği katılamıyor olduğunu beyan etse bile diyebilirim ki üçte biri kabul etmiş oldu daveti. O geri kalanlardan da tamamı reddetti demiyorum. Çünkü şu gerekçelerle bugün ben burada konuşuyorum. Bismillah dedik. Allah nasip etti. Yani bir etki alanı oluşan bir söylem e, imkanı bulduk. Ama muhatap bunca karmaşanın, bunca fay hattının, gerginliğin olduğu bir ortamda sadece tanımadığı için rezerv koyabiliyor. Bunu bir gerçekleştirin, görelim diyor.
Hı. Peki nasıl gerçekleşecek? Yani şu açıdan soruyorum. Şimdi bir ilk olduğu için bu.
Hı hı hı.
Yani benim belki bilgi eksikliğim de olabilir.
Estağfurullah.
Ama S T K'lar arasında ya gelin şu bir sivil toplum nasıl iş yapıyoruz, şunu bir konuşalım, muhasebe edelim gibi bir kongre ilk kez gerçekleşiyor. O açıdan söylüyorum. Bir tebliğ ile mi katılacaklar katılımcılar? İşte bu üçte bir dediğimiz, yani üçte biri bile çok geniş bir e, kesim.
Hı hı hı. Şu anda seksen altıyı geçti isim yani.
Evet. O açıdan diyorum.
Hı hı.
Yani gelip sadece bir tebliğ mi yapacaklar? Bir atölyeler şeklinde masalarla konuları mı tartışacaklar? Yöntem olarak nasıl bir, bu bir hafta boyunca nasıl bir şey olacak ve sonunda ne olacak? Yani bir işte bir bildirge mi yayınlayacaksınız? Bir rota mı çizeceksiniz? Bağlayıcı mı olacak? Olmayacak mı? O, onu da açıkçası merak ediyorum.
Şöyle, yani adı kongre olsa dahi bir kere format itibariyle kesinlikle formatın, yöntemin özgün olduğunu söyleyebilirim. Normal şartlarda panellerde, kongrelerde işte belirli sayıda bir konuşmacı vardır, bir moderatör. Bazen yüzlerce, binlerce dinleyici olur. Sırayla konuşulur ve aslında dağılınır. Burada yöntem itibariyle biz şöyle bir yöntem belirledik ve bunu da davet metninde yazdık. Her bir oturum yirmi kişilik oturumlar haline düzenlenecek. Bu yirmi kişi de tebliğ sunacak katılımcıların kendileri. Birinci gün iki oturum, ikinci gün iki oturum. Her gün iki oturum gerçekleşecek. Ama bu iki oturumda bulunacak katılımcılar aynı yirmi kişi olacak. Karşılıklı oturacaklar. Birinci oturumda her bir katılımcı yedi dakikalık süresinde kendi teklifini, sivil toplumun krizinin varsa aşılmasına dönük önerisini paylaşacak bizimle. Aynı zamanda kendi deneyimlerini paylaşacak ya da bizi eleştirecek. Yani bu da, buna da açığız yani, çünkü bunu da istedik. Bu birinci oturumda söz kesme söz konusu değil, soru cevap söz konusu değil. Birinci oturumda yirmi kişi birbirini dinleyecek, notlarını alacak. Bir ara vereceğiz. Yarım saat, bir saat, yamak, nemek, namaz arası. İkinci oturumda yine sadece katılımcıların birbirlerine soru yöneltme hakları olacak. Onu da modere edeceğiz. Katılımcılar kendi aralarında birbirlerine soru yöneltmiş olacaklar. Format ana hatlarıyla böyle. Burada bildiri söz konusu olduğunda biz kimseye, katılımcıların hiçbirisine bir bildiriyi dayatıp bunun altına imza atın demeyeceğiz. Yani böyle bir iddia sonuç açısından burada ortaya çıkacak belli teklif ve öneriler olacak.
Sonuçta diyorsunuz.
Biz bunları bu arada bütün kongre boyunca not etmiş olacağız. Ama sonucun nasıl gerçekleştirilmesi gerektiği, buradan bu organizasyonun yeniden iletişim ağlarını sürdürerek birlikte yeni organizasyonları icra etmeyi teklif edip etmeyeceğini, bizim onlara bu teklifi götürdüğümüzde nasıl geri dönüş alınacaklarını, bu kongreden doğrudan katılımcıların ne beklediğini, yani bizden daha çok katılımcının ne beklediğini görüp çok kısa sürede biz tekrardan katılımcılara bununla ilgili geri dönüş yapacağız. Şunu eklemiş olayım. Bütün konuşmaları hem kayıt altına almış olacağız hem de matbu olarak kitaplaştıracağız yani. Yani kongrenin kendi çıktısı bizatihi kongrenin yapılma biçimiyle beraber bir örnekliği, özgün bir örnekliği olacak. Hem de Metin olarak, kayıt olarak çıktı olacak yani.
Son olarak şunu da sorayım. Peki dışarıdan bir katılımcı olacak mı? Yani gelip dinleyici olarak insanlar halktan gelip bu kongreyi dinleyebilecekler mi? Yoksa daha kapalı bir oturum tarzı mı gidecek?
Yok, dinlenilebilir. Ancak şöyle bir durum, biz baştan itibaren organizasyonu bütünüyle yirmi kişilik oturumlar halinde karşılıklı konuşmaya odakladığımız için salon kapasitesi dinleyici için sanıyorum yüz kişiyi geçmeyecektir. Bu nedenle şunu talep ettik. Gözlemci, yani dinleyici olarak bulunmak isteyenler bize isimlerini bildirsinler.
Hı, kayıtlı şekilde.
Biz onları kayıt alalım ama günün sonunda yani bir kişi gelse ve dinlemek istiyor olsa kapımız açık olacak yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz size vakit ayırdınız.
Ben
Gerçekten önemli şeyler bunlar. Yani Türkiye'deki aslında sivil toplumculuğun, Türkiye'deki hayatın çok önemli noktalarından birisi. Yani çünkü sonuçta herkesin bir derneği, vakfı, sendikası vesaire var. Dediğim gibi ben dünya görüşü ayırt etmeden söylüyorum. Ama bu insanların bir de birbirlerini dinlemeleri, birbirleriyle ortak bir e, iş yapabilme, kültürü geliştirmeleri çok önemli. Siz bir yerinden tutmuşsunuz ve iyi de etmişsiniz.
İnşallah.
İnşallah hayırla sonuçlanır. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.